Bugün dokuz Eylül. İzmir'imizin kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki, dokuz Eylül iki bin yirmi iki. Tam yüz yıl. Şimdi birçoğunuzun bilmediği, duymadığı İzmir'le ilgili üç kılıç hikayesini anlatacağım. Sakarya Meydan Muharebesi kazanılmış. Türk ordusu Balkanlardan Avrupa'ya kadar ses getiren bir başarı elde etmişti. İşte o sırada Ocak ayında iki bin yirmi iki, bin dokuz yüz yirmi iki yılının Ocak ayında Buhara'dan üç tane eren gelir. Mustafa Kemal'le görüşeceğini iletirler. Durumu Mustafa Kemal'e iletirler ve Mustafa Kemal Buhara'dan gelen heyeti, üç kişilik ereni huzuruna kabul eder. Buhara'dan gelen erenler Mustafa Kemal'e selam verdikten sonra beraberinde getirdikleri Buhara halkından toplanan bir miktar parayı kendisine iletirler. Emir Timur Hazretlerinin yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'i Mustafa Kemal'e iletirler. E ayrıca yanlarına getirmiş oldukları üç kılıcı da birincisi Mustafa Kemal, ikincisi İsmet İnönü'ye, üçüncüsünü de kendilerinden rica ederler. Derler ki bu üçüncü kılıcı İzmir'i fethetmeniz dahilinde İzmir'de kahramanlık gösteren kumandana vermenizi Buhara halkı sizden talep eder. İzmir'in fethedilmesini canı gönülden isteriz. Çünkü orada mübarek zatlar olduğu için İzmir mübarek ve kutsal bir şehirdir der. Mustafa Kemal hay hay der, durumu güzelce dinledikten sonra e, kendi ekibiyle komutanlarına, komuta kademesine durumu anlatır ve orada bir balkon konuşması yapar. Halkına karşı Kur'an-ı Kerim'in verildiğini, bir miktar para gönderildiğini ve üç kılıcı oradaki balkon konuşmasındaki Türk halkına anlatır. Evet, Afyon üzerinden, Dumlupınar üzerinden, Manisa üzerinden İzmir'e müthiş bir çıkarma yapan Türk ordusu İzmir'i fetheder. Fahrettin Altay öncülüğünde müthiş kahramanlık gösteren Yüzbaşı Şerafettin Bey'dir. Bayrağı göklere çeker, Yunan bayrağını indirir, ay yıldızlı bayrağımızı göklere kendi elleriyle yaralı bir vaziyette, şarampol parçalarından yaralanmış bir vaziyette göndere çeker. Ve orada üçüncü kılıç kendisine hediye edilir. Yaşadığı hayat boyunca o kılıçla defalarca resim çekilen Yüzbaşı Şerafettin soy ismi kanununda da Şerafettin İzmir soy ismini almıştır ve o anı ölümsüzleştirmiştir. Şerafettin İzmir ismiyle kendini o anı ölümsüzleştirerek bu duyguyu yaşamıştır.
Evet, üç kılıç hikayesi İzmir'in böyledir. Daha sonra kendisi vefat ettikten sonra eşi tarafından müzeye gönderilen kılıç bir daha maalesef bulunamamıştır. Buhara halkının erenleri tarafından ısrarla Mustafa Kemal'e fethedilmesi istenen kutsal İzmir'den bahsettik. Şimdi Mustafa Kemal'in İzmir'le ilgili sözüyle konuşmamızı noktalayalım. Hiçbir kirli ayağın basamayacağı kutsal bir şehirdir İzmir. Mustafa Kemal Atatürk. Ne mutlu ki o kumandana, ne mutlu ki o askerlere İzmir'i fethetmişler, bize hediye etmişler. Allah onlardan razı olsun. İzmir'imizin kurtuluş günü kutlu olsun. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına buradan birer Fatiha okuyalım. Allah onlardan razı olsun. Eyvallah.